Evet dostlar, Eren Caner ben, bir haftalık aranın ardından yine über bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz artık YouTube topluluk sekmesinden altcoin inceleme isteklerini açtığım oylamalar üzerinden düzenli olarak almaya başladım. Daha birkaç gün önceki oylamada da genel olarak altcoin'leri böyle en güncel şekilde yorumlamamı istediğiniz, işte sıkı durun. Bu video tam olarak bunun için, sizin için. Acaba altcoin'lerde gerçek çöküş ne zaman başlayabilir? Şu an neler neler oluyor? Bunları konuşacağız ama öncesinde çok kısaca Bitcoin'den ve kripto para piyasalarını böyle kökten değiştirebilecek olan bir olaydan bahsedeceğiz. Sonra da altcoin'ler gönder gelsin. Başlarken dostlar, videoların sonunda olabildiğince zihin açan, fikir veren ilginç bilgiler de eklemeye devam ediyorum. Bu videonun sonunda da var. O yüzden bu videoyu ve her videomu sonuna kadar izlerseniz süper olur ve kanalıma abone olup zile dokunmayı da lütfen unutmayın ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı mutlaka yapın. Şimdi Bitcoin'den çok az bahsedeceğim öncelikle ama Bitcoin'i önümüzdeki günlerde apayrı bir video yapacağız. Bitcoin'de şimdi genel piyasa analizi şöyle bir yapacak olursak önceki söylediklerimi bakın yüzde yüz arkasındayım ve üzerine de şu fikirleri burada herkesin önüne koymak istiyorum. Bakın geçenlerde Twitter'da paylaştım abi. Amerika'da Target diye bir mağaza zinciri var. İçinde bayağı bir şey satılıyor işte. Elektronikten kıyafete bayağı bir şey var. İşte bu Target mağazalarında aynen dostlar Amazon, Apple, Google Play Store hediye kartları gibi Apple ve Google'ın hisse senetleri satılıyor, biliyor musunuz? Yani markette geçerken abi elma armut alırken <laughs> lafın gelişi tabii Apple'a ve Google'a da ortak olabilecek hisse senetlerini hediye kartı şeklinde alıp geçebiliyorsunuz. Yani tabii bunu yapan Apple veya Google değildir muhtemelen ama onların izni vardır diye düşünüyorum ben. Ama bu satışı gerçekleştiren Stockpile adlı bir şirket. Bunu da söylemiş olayım. Hani süreçte nasıl oluyor derseniz de hediye kartını alıp içindeki şifreyle giriyorsunuz web sitesinden, hesabınıza bakiyenizi yüklüyorsunuz. Yani demem o ki dostlar, bakın uzun lafın kısası Bitcoin hala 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 birçok insan için çok fazla teknik alması, öğrenmesi zor bir şey. Yani şurada biz bizeyiz ya. Siz muhtemelen biliyorsunuzdur Bitcoin alıp satmayı ama bunu bilmeyen milyonlar, milyarlar var dünyada. İşte bu tarz uygulamalar, bakın çok net söylüyorum, bu tarz uygulamalar Bitcoin'i sokağa indirir abi. Yani insanların Bitcoin'i tanımasını sağlar. Markette hani o an alıp geçmese bile işte Bitcoin insanların gözüne artık aşina olmaya başlar. Bir sonraki gelişinde alır mesela. Sonra işte bununla da kalmaz. İşte hoşuna gider, yapabildiğini, becerebildiğini görür her şeyden önce. Gider bir borsadan hesap açar ve artık o da bingo Bitcoin ekosisteminin bir parçası olur. Üstelik Bitcoin'in çıkış felsefesine de bence çok da ters düşmez bu tarz bir alış satış. Bence tam olarak böyle bir halka inişe ihtiyacı var Bitcoin'in. Yoksa ne oluyor biliyor musunuz abi? Ne oluyor? Kendi aramızda top çevirip duruyoruz. Tabii bunları anlatıyorum ama bunları yapacak olanlar da bizler değiliz. Yani bunları yapacak olanlar kripto para borsaları. Başta Amerika'daki Coinbase borsası olmak üzere Pekala Türkiye'deki birçok borsada böyle bir olaya girebilir. Çünkü bazı borsalarla görüşüyorum abi ben. Hemen hepsi yeni kullanıcı istiyor. Yeni kullanıcı, yeni kullanıcı. Yani yeni kullanıcı iyi, tamam güzel de sana şu piyasada nasıl gelecek bu yeni kullanıcı? Hani boğa sezonu dediğimiz yükseliş sezonunda bence gelebilir tamam ama bu tarz piyasalarda senin ona gitmen gerekiyor. Yani markette, sağda solda, A V M'de, orada burada karşısına çıkman gerekiyor. Neyse, buradan umarım güzel bir fikir de vermiş olurum en azından yerli kripto para borsalarına. Bir de dostlar biliyorsunuz biliyorsunuz bugün Bitcoin'de fiziksel vadeli işlemler dediğimiz B A K platformu da hayatına başladı ama henüz ekstra bir hacim gelmedi o tarafta. Biraz daha böyle orta vadede etkisini görebiliriz baktın. Şimdi dedik ya Bitcoin'e özel ayrı bir bölüm yapacağız zaten. O yüzden Bitcoin'i geçip izninizle altcoin piyasasında şöyle genel olarak bir yorumlamak istiyorum. Bu arada videolarımda artık Türkçe ve İngilizce altyazı da mevcut. Mobildeyseniz sağ yukarıdan, bilgisayardaysanız da sağ aşağıdan bu altyazıları açabilirsiniz. Bir de bana destek olmak için lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olup yanındaki zil butonuna tıklamayı sakın unutmayın dostlar. Şimdi bu altcoin'lerde bence kritik bir olay var. Önce onu konuşalım ve sonrasında da devam edelim. Altcoin'lerdeki bu dönemdeki kritik olay şu abi. Çin'in kendi kripto parasını çıkaracak olması. Neden derseniz de çünkü Çin kripto para piyasasındaki muhtemelen en güçlü oyuncu ve yapacağı hamleler kripto paraları piyasayı derinden etkileyebilir ve gördüğümüz kadarıyla da zaten Çin bu kripto parayı gizli bir ofiste gözlerden uzak şekilde geliştiriyor ve amaçları da aslında ticaret savaşları dostlar ya. Hani hatırlayacaksınızdır bir iki ay önceki bir videomda dünyadaki soğuk savaş enstrümanları arasına artık kripto paralar da katıldı demiştim ve kripto para dediğimiz şey ülkeler arası bir savaş aracı olarak kullanılacak demiştim. Nitekim de aynen bu şekilde şu an gidiyoruz. Çünkü I C O'lar gibi, S T O'lar gibi kripto paralarla ilgili çoğu şeyin yasak olduğu bir ülkeyi kendi kripto parasını yapmaya itecek güç anca anca birebir rakibi. Soğuk savaş içinde olduğu, ticaret savaşı içinde olduğu Amerika'dan gelebilirdi. Nitekim de geldi zaten, biliyorsunuz Libra. Çin kendi kripto parasını Libra'ya karşı geliştiriyor dostlar ve Libra'dan önce de piyasaya sürmek istiyor. Bir de Amerika cephesine dönecek olursak ve belki biraz da böyle bir komplo teorisi olacak ama ne malum abi, bakın ne malum, Amerika'nın Libra ile ilgili tüm senato süreçlerinin, onaylamama süreçlerinin sadece göstermelik olmadığı. Belki de Amerika Libra'yı böyle alttan alta tam gaz desteklerken özellikle Çin olmak üzere başka ülkelere bakın, bakın bu işler daha bizde bile belli değil. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok mesajını vermek istiyor olabilir. Hani Çin'in kripto parası ile ilgili de elbette çok daha fazla detay var ama isterseniz ayrı bir videoda gelecekte olabilecek etkilerini konuşalım ama bu videonun ana konusu olmadığı için şimdi izninizle konuyu hafiften altcoin'lere şöyle bir bağlamak istiyorum. Bence dostlar Çin'in bu kripto parası olsun, Libra olsun, bunların böyle hani farkında olmadan yaptıkları en birinci iş sanırım Bitcoin'i ve belki de bazı böyle belli başlı altcoin'leri tüm insanlığın gözünde legalize etmek.
Dolayısıyla yine söylüyorum abi, özellikle Bitcoin'e ve bazı böyle belli başlı altcoin'lere uzun vadede bu işler fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Belli başlı derken hani piyasada böyle kendisini nispeten kanıtlamış market sıralamasında üstlerdeki coin'lerden bahsediyorum. Ve isterseniz dostlar şimdi gelin altcoin piyasası çöküyor mu? Battık mı? Ne oluyoruz? Hani bunları bir konuşalım ama bakın şimdi şuna gireceğim abi, şu konuya gireceğim. Lütfen ekrana çok dikkatli şekilde bakın. Elbette yatırım tavsiyesi değildir. Kripto paralarda her an her şey olabilir ama şu anki altcoin düşüşlerinin ne kadar böyle hayatın içinde olan bir şey olduğunu ben size birbirine benzer iki grafikle göstereceğim. Bakın birincisi Bitcoin haricindeki tüm altcoin'lerin market hacmi, yani market cap'i. Direkt böyle coin market cap'teki market cap değil bu arada. Bu market cap'te Bitcoin yok. Burada tüm altcoin'leri tek bir coin gibi de düşünebilirsiniz. Aşağı yukarı zaten birlikte hareket ediyorlar. İkincisi ise Euro'nun, bildiğimiz Euro'nun dolar karşısındaki gidişatı. Her ikisi de son üç ayı gösteriyor ve her ikisi de düşüşte. Yani şimdi elbette birbirinden böyle tamamen farklı, tamamen bağımsız iki dünyadan bahsediyoruz ama amacım bunları karşılaştırmak değil zaten. Amacım size gerçekçi yaklaşımlarla birazcık böyle bir moral vermek. Amacım bu tarz düşüşler hayatın içerisinde var zaten demek. Euro bile burada bir ton konuştuğumuz sebepten dolayı zaten dolar karşısında değer kaybediyorsa daha piyasada böyle kendisini kanıtlamamış, kanıtlama arifesinde olan altcoin'ler mi düşmeyecek demek abi. Amacım işte euro yatırımcıları ya da euroyu kullanan Almanya gibi ülkeler battık mı, çöktük mü diye böyle birbirlerine sormuyorlarsa bizim de bu kadar böyle karalar bağlamamıza gerek yok demek aslında bir anlamda da. Eğer uzun vadeli ve kaybetsek bile üzülmeyeceğimiz bir şekilde yatırımı yaptıysak ve yani bunların hepsinde bir süreç olduğunu biliyorsak bence buralarda bir tık da rahat olabiliriz. Ama tabii hani şunu söylemiyorum. Buradan işte hemen bugün işte altcoin'ler, bütün altcoin'ler uçacak, yükselecek anlamı da lütfen çıkmasın. Sadece ben burada fikirlerimi paylaşıyorum. Ve altcoin'leri tek tek değil ama Bitcoin'in dahil olmadığı bu market cap grafiği üzerinden de şöyle bir yorumlayacak olursak ve hani ne zaman bir yükselişe geçer bunlara cevap vermek gerekirse şu an marketteki para yetmiş beş yetmiş altı milyar dolar civarı ve seksen milyar doların üzerinde tutunabilirsek inanın biraz daha rahatlayacağız. Şu an çünkü bir destek noktasında değiliz ve çok kolay şekilde çok zayıf bir destek bölgesi olan altmış beş milyar dolara da girebiliriz. İşte eğer altcoin'lerde gerçek bir çöküşten ancak dostlar altmış beş milyarın altına inersek bence bahsedebiliriz. Bu arada bu grafiğin linkini de bu videonun açıklama kısmına yani hemen alta bırakıyorum dostlar. Oradan da siz de hani bakabilirsiniz ilgileniyorsanız. Toparlayacak olursak da şu anki destek direnç bölgeleri yüz yüz yirmi milyar dolardaki kadar çok kuvvetli bölgeler değiller. O yüzden dikkatli olmak lazım. Bir de Bitcoin'in olmadığı bir market cap'e yine şu açıdan da baktığımızda hala ilk başladıkları yerin üzerindeler diyebiliriz. Dolayısıyla tüm zamanların En dibine inebilecek gerçek bir çöküş olabilir mi? Evet, olabilir. Kripto paralar her ihtimal açık. Bunu biliyorsunuz. Peki şu an böyle bir durumda mıyız? Bu soru bence kişiden kişiye de değişir dostlar ama hani en tepeden aldıysanız evet şu anki durum sizin için gerçek bir çöküş olabilir. Ve bu geçici de olabilir ama genel olarak baktığımızda bence gerçek bir çöküş içerisinde değiller. Bir de mesela Bitcoin'in tüm kripto paralar içerisindeki ağırlığı, yani dominansı, domine edebilme gücü gelmiş dayanmış yüzde altmış sekizlere, yüzde yetmişlere, yani altcoin'leri ezmiş ezeceği kadar zaten. Ha geçmişte daha sertleri olmamış mı? Olmuş. Bitcoin'in dominansı yüzde doksan altılara kadar dayanmış. Ama o zaman ne bu kadar altcoin var piyasada ne de bu kadar yatırımcı var. Yani her şeyden önce o zaman Ethereum yoktu abi. Dolayısıyla biraz daha böyle aşağı doğru düşme payı olsa da altcoin'lerin buralardan hemen bugün yarın olmasa da orta vadede toparlanabileceğini düşünüyorum. Şimdi dostlar lafı fazla uzatmadan bugünün bonus bilgisine de isterseniz geçelim. Olayımız şu abi, Las Vegas'taki kumarhanelerde pencere ve saat bulunmaz. Bunun sebebini merak ediyor musunuz? Oyuncular zamanın nasıl geçtiğini fark etmesin ve kasa her zaman kazanmaya devam etsin diye. Bir bölümün daha sonuna geldik. Yayında, yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olup zile dokunmayı lütfen unutmayın. Bu arada çarşamba günü yeni çekilişi başlatıyorum. Acaba hediye ne olacak? Tahminlerinizi yorum olarak mutlaka bekliyorum. Bir de genel olarak kripto paralarla ilgili sorularınız da olabilir. Onları da yazabilirsiniz. Bir de hadi şunu da söyleyeyim abi. Biz bizeyiz zaten sonuçta burada ama malum yaz sezonu biraz dağıttık böyle ve şimdi bir diyete başladım. Normalden az kalori almaya başladım. Hani çok değil ama birkaç hafta videolarımda enerji biraz düşük olursa bilin ki sebebi bu azalan kalorilerdir. Sevgiyle kalın, Kripto Sözlük'te kalın. Bu videoyu da paylaşmayı sakın unutmayın.